Selamlar arkadaşlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Destek alayım dedim.
Minyonlar doldu.
Arkadaşlar büyücü almadı orta koridora. Büyücü oynayacağım. Hem destek hem büyücü. Yani desteklenilmez de şöyle bir build de çıkacağım.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Kaçmıyor. Tamam.
İlk kan.
Okey.
Üzülme. Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Ya şeydi, interneti yoktu, AFK'ydı ya da bir şey oldu yani.
<laughs>
Anlam veremedim. Kolay bir ilk kan aldık.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Şu Mia'ya gideyim, yardım edeyim.
Alice'le ormanında takılmaya ne dersin?
Bir düşmanı katlettin.
Bunu da alırız.
Hayya!
Düşman katledildi.
Miau! Nana o korkunç canavarları hiç
Düşman katledildi.
Okey.
sevmiyor. Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Hemen base atalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ortaya boşlamayalım. Bu ne yapıyor ya? Oğlum kafanız mı güzel sizin ya?
Yolun sonunda zorbalık yapmayı kes.
Aa, manyağa bak. Öldüm ki.
Seri katil.
Eyvah eyvah. Ben bayağı sağlam kasacağım desene.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Peki bu video o video mu? Hani herkese tek attığım video vardı ya.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Bu Nana'yla olabilir. Ben biraz para alalım kuleden.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Düşman katledildi.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Daha nereye kadar kovalayacaksın?
Katledildi.
Zorbalık yapmayı...
Kana susamış.
İnanılmaz. Git ormanını kes.
Takım arkadaşın katledildi.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Ben parasını alayım da salacağım burayı.
Düşman katledildi.
Şu aşağı inmem lazım benim. Ama önce şurayı da bitireyim.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Bu sefer Nana geldi. Bunun pasif var mı?
Durdurulamıyor.
Yokmuş.
Neden beni görmen? Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi.
Okey. Bir aşağı ineyim de Clint'i keseyim.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Ben geldim.
Geri çekil.
Seni korumama izin ver.
Ezip geçti.
Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Okey. Bitirelim şuradan da biraz şey alalım. Kuleden.
Seninle her şeyimi paylaşırım.
Para.
Düşman katledildi.
Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Şimdi direkt bunu çıkacağım. Bu ne?
Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Okey.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs>
Geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka bana vurma da şu kulenin parasını alayım, sonra çıkacağım ben. Bekle.
Zorbalık yapmayı kes.
Bekle dedim ama sen kaşındın.
Efsanevi.
Şu an nerede?
Düşman katledildi.
Heh, tamam. Tamam, burayı da almışız. Base atalım.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Şurayı da geldi, bir daha ittirelim.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Bir tane daha şöyle tavşan atalım da en azından asist alırız eğer de alırsa.
Düşman katledildi.
Evet, şimdi şunu alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Mavi falan alsam güzel olacak da mavi alacak kadar daha güçlü değil mi öyle?
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Zorbalık yapmayı...
Efsanevi.
Abi bot gibi ya. Cemre kaçma, gel buraya.
Okey. Öldü bu.
Takım arkadaşın katledildi.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Şuradan şu kuleyi alayım da yukarı çıkacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Geliyorum, sabret. Oy. Tek atmalık.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Nana zevkli bir karakter ya. İnsan deli ediyor yani. Tavşanı falan.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Üf, bayağı 240 altın da iyiymiş yani.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Saldır. Düşman katledildi.
Onun pasifi yoktu.
Düşman katledildi.
Hemen kule almaya çalışıyorlar. Bir tane şey çıkmayı düşünüyorum. Sürekli ulti atmak için.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Takım arkadaşın katledildi.
Zorbalık
Efsanevi. Düşman katledildi.
Alırız da. Hayda.
Takım bir kuleyi yıktın.
İlla şey basmana gerek yoktu, ulti basmana. Mia.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Kesin ölecek yine ya.
Zorbalık yapmayı kes.
Ay senin pasifinin.
Elfler çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs>
Pasifim var ama boşu boşuna harcamak istemiyorum. Ölmek istemiyorum yani. O kadar shutdown'u vermek istemem.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Takım arkadaşın katledildi.
Valla destek mi oldu artık? Büyücü mü oldu anlam veremedim ama destekten çok büyücü kastım yani. Çoğunlukla hasar niyetine. Şu an sağlam da vuruyorum.
Şuraya bir tane şey atayım da üstüme gelir.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Aşağı inmiş. Hemen aşağı inmem lazım benim.
Düşman katledildi.
Şuna ADC kassaydım keşke ya, böyle olacağını bilseydim.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Sürpriz.
Efsanevi bir kule yıktı. 2'de 2.
Şimdi şunu alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Sana bir 4 alsak güzel olur.
Lord'a saldır.
Üf, vurdum. Ha, öldü o.
Efsanevi.
Okey. Bitiririz ya bu saatten sonra da.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Bir ultilik işleri var.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Uf, bayağı vurdu.
İnfaz edildi. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Benim hala pasifim var.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Okey.
Efsanevi.
Pasifim hala duruyor. Hayır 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 ölme.
Takım arkadaşın katledildi.
Okey. Güzel kaçtım.
Zorbalık yapmayı kes.
Onun pasifini aldım değil mi? Okey.
Düşman katledildi.
Kaç K kasmışım? 11K. Yani daha ne olsun?
Takım arkadaşın katledildi.
Şunu bir alsam güzel olacak da.
Yapmayı kes.
Geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Az kaldı.
Düşman katledildi.
Helal lan.
Efsanevi.
Abi bitirelim artık ya. 7-8 dakikadan sonra böyle uzarsa kötü oluyor oyun.
Seninle her şey
Evet, mis gibi bir oyun.
Zafer!
Nanamızı da oynadık. Başka destek kaldı mı? Kaldı tabii ki. Diğer desteklere de bakarız artık. Şöyle ne kaldı? Kaja falan oynasam güzel olur aslında. Ama deneme kartı falan olması lazım. Güzel de hasar vurmuşum. 38 oran. Harika. Bence. Mia'ya bir şey atayım. Beğeni atayım. Eline sağlık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani gün içerisinde normalde bir veya da iki video atmayı düşünüyorum artık. Yani tek video değil. Artık ikişer tane video atacağım. Ama tabii ki birisi destek olur. Yani dediğim gibi diğeri de ADC olur. Farklı bir lane olur. Artık ona girdiğim oyunda karar veririm artık. Bakarız. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yani yorumlara yazın bir şeyler. Yani istediğiniz karakter varsa oynayabileceğim, eğer deneme kartı varsa tabii ki oynarım. Niye oynamayayım? Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Görüşmek üzere.